Evet arkadaşlar, şu an sporcuların beklediği alanlara geldik, oturdukları alanlara. Böyle. Buralar çok pis. Pis. Neden? Burada suluklar falan var. Burası çöp. Sonra burası böyle merdivenden çıkıyor. Böyle. Böyle bir yer. Az önce şuradaydık biz. Oradan buraya geldik. Evet. Burada bayan tuvalet var. Sonra buradan çıktıktan sonra böyle yerler var. Burada numaralar falan yazıyor. Tabii şu an onları göstermiyor kamera. Çok iyi. İşte sonra buralar böyle en yukarıya doğru çıkılıyor. üç yüz kırk dört, üç yüz yetmiş iki. En sonunda böyle bir yere geliyoruz.
Manzarayı göster.
Böyle manzara.
Buradan şekiller görünüyor.